Merhabalar, ben Mustafa Gündüzalp. Palmira Agro'da AR-GE ve Portföy Geliştirme Uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün burada Nevşehir Avanos'ta D L G Fuarcılığı'nın düzenlemiş olduğu patatese özel açık fuarda tekrardan birlikteyiz.
Peki fuarı sormak isteriz sizlere. Patates ekimi yapıldı ve burada ürünler tanıtılıyor. Nasıl geçiyor fuar? Üreticilerin en çok merak ettiği şeyler neler oldu?
Üreticilerin bizim açımızdan merak ettiği yanı, biz Alarko Tarım olarak yeni bir yolculuğa çıktık ve mikrogranül gübre fabrikası açtık Çankırı'da. Bu da bizim için şöyle bir merak uyandırıyor. Mikrogranül gübrenin patatesteki kullanım amacı, bunun için gerekli aparatlar, kullanım teknikleri, bunların çok fazla soruları geliyor. Bunları çiftçilerle anlatıp daha öncesinde yaptığımız uygulamaları, saha sonuçlarını göstermek bizim için keyifli oluyor.
Mikrogranül gübreleri geleneksel gübrelerden ayıran temel özellikler nedir dersek?
Mikrogranül gübre ekimle birlikte e, uygulanan başlangıç gübresi, fakat konvansiyonel gübreden farkı şu, özel bir aparat gerektiren bir sistem. Bu özel aparatın amacı da şudur: tohumla birlikte tohumun yanına lokal bir şekilde beslenme sağlayan bir gübre. Yani aslında şöyle diyebiliriz. Mikrogranül gübre ile tohum ekildiği zaman fosfor ihtiyacı duyduğu erken dönemdeki o fosforu tam ve etkili bir şekilde almasını sağlıyor. Bu da çıkışlarda homojen bir çıkış, daha sağlıklı bir kök gelişimi ve finalde bize verim de artı olarak dönüyor.
Peki son olarak Palmira Agro e, iki bin yirmi altı yılına hazırlık yapıyor aynı zamanda ve iki bin yirmi beş yılının içerisinde de arpa buğday ekimleri de var. Gen, en genel anlamda üreticileri neler bekliyor? Firmaların, e, firmanızın e, bu konuda yapacağı yenilikler var mı?
Firmamızın şöyle yenilikleri var. Daha düşük dozlarla daha yüksek etkili ürünleri biz daha çok piyasaya sunmaya çalışıyoruz. Çünkü çok fazla girdi maliyetlerinin arttığı bir dönemden geçiyoruz. Burada birim maliyetteki, birim alandaki maliyetleri minimuma düşürüp etkiyi maksimum seviyede almayı sağlamak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.